Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesabımı göstereceğim. Öncelikle kupadan başlıyorum. Ben 30.000 kupayım. Umarım dahalarını da görürüz. Ve 79 kupayım. Birbirinden güzel kostümlerim de var. Ben en çok sevdiğim karakter Edgar'dır. Edgar'ın bir sürü de kostümü var şöyle. Bunu seçelim ya da Doktor Edgar'ı. Arkadaşlar, biz Abdüselam diye bir kuzenim var. Onunla Kuzenler diye bir YouTube kanalı açacağız. Ona da abone olursanız sevinirim. Bu kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum atan kişileri de sabitleyeceğim. Hadi bir maç atalım. Nani ile atalım. Knockout atalım. Başlarım. Umarım kazanırız ve sizlere güzel bir video çıkartırız. Bekliyoruz. Uzaktan bizi avlayabilirler. Hem de çok iyi. Bizim karakterlerimiz de çok iyi. Umarım kazanırız. Nani'yim ben. Ben Nani'yi de severim. Rico'yu hasar vermeye çalıştık ama veremedik. Adamlar geliyor. Hızlı geliyor. Bizi alıyorlar. Sıkıştırdılar ve beni de aldılar. Arkadaşlar, bugün formumda değilim zaten. Çok da iyi oynayamıyorum. İlk videom olacak. Bekliyoruz şimdi. Ultisini attı. Boşuna attı ya. Keşke hiç atmasaydı. Piper'ı da aldı. Süper. Birebir kaldı. Dislike atıyor. Terbiyesiz ya işte. Arkadaşlar, ben de atarım ama videoda atmaya özen göstermeyeceğim. Ve 3v1 attı. Gene dislike attı. Umarım kazanırız. Çünkü kupa almalıyız bu maçı. Size iyi bir video göstermek için. Yeni karakter var onlarda. Ziki ismi. 2v1 kaldık. Ziki'yi alabilir miyiz? Piper. Piper'ı aldık. Piper'ı süper. Ziki. Ziki umarım ultisini atmaz. Ultisi bize aldı. Piper almıştık ama Ziki maalesef ki bizi alıyor. Arkadaşlar, Ziki aldık. Süper. Ziki aldık. Bu maçı da alırız umarım.
Çok hasar verdim. Ve maçı biz aldık. Süperiz, iyiyiz. Böyle videonun sonunda da star hediyesi ve 70 tuhaf şekerimiz var. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın sakın.